Arkadaşlar, Nimara mağarasındayız. Sercan, Gencel arkadaşlarımızla birlikte geldik. Mağarayı inceleyeceğiz. Kapısı kapalı ama tellerden geçtik. Baya bir geniş, derin bir mağara. Nimara mağarasına hoş geldiniz.
Babasının koçu. Bak. Babasının koçu.
Yavaş yavaş mağaranın derinliklerine inerken
Bir de su olursa aslında su
evet ama su akşeller var. Böyle kireç taşları mı? Kireç taşı gibi bir sarkıtları var. Belli dönemlerde su olduğu kanaatindeyim. Her yer yosunlu. Aşağıda değişik değişik sarkıtlar.
Soner. Sercan. Gelen giden yok zaten.
Devrem, nasıl buldun mağarayı?
10 numara.
Çok güzel, değişik bir şey. İlk defa bu kadar büyük bir mağaraya giriyoruz.
Mağaranın girişi. Evet arkadaşlar, yerler biraz nemli. Şu gördüğünüz taşlar yukarıdan damlayan sulardan oluşmuş. Her yerde değişik şekillerde, değişik büyüklüklerde. Bu taşlar sonradan damlaya damlaya olmuş. Sarkıtları görüyorsunuz. Yerler bayağı bir büyük, derin bir mağara. Şu sarkıtlar çok güzel. Çok güzel. Mağaranın çıkışı. Yerler nemli, ıslak. Yukarıdan damlayan yerler. Ufak ufak yeni damlayan yerlerde yeni oluşan taşlar var. Ah, üstüme su damladı. <laughs> Lanetlendik. <laughs> Evet, derin bir mağara ileriye doğru gidiyor ama şuraya odaklamaya çalışıyorum. Derin, çok fazla ileri de gitmiyor ama karanlıktan görünmüyor olabilir. Yukarıdan üstünüze sular damlıyor. Çok değişik, çok güzel. Hepinizi bekliyoruz burayı görmeye. Nimara Mağarası'ndan bugünlük bu kadar.